Bizler Kirkovo Belediyesi'ne bağlı e, Fatinova Çakırlar'dayız ve yanımızda göçmen sefasıyla bizlerle birlikte olan e, Balkanlara Bulgaristan havasını yaşatan Fahriye ablamız var. Rumeli T V ekranlarından sizler zaten tanıyorsunuz. E, kurulduğundan beri de zaten türküler de dönüyor.
Evet, evet.
Ablacığım hoş geldin. Senin memleketine bizler de hoş geldik.
Hoş bulduk. Sen de bizim memleketimize hoş geldin. Buraları güzel yerler. Beğendin mi yerlerimizi?
Çok güzel ablacığım. Sana e, çok çok büyük bir ilgi var buradan.
Evet.
E, onların havalarını, onların türküleri.
Ve, ve, ve dikkat edersen e, bugün buradaki topluluk genelde o köylerden, diğer köylerden de buraya toplananlar o kadar büyük bir hayır işlemişiz ki diyor, sırf diyor kocama söyledim diyor, beni götüreceksin Fahriye Güney'i görmeye dedim diyor.
Evet, seni duyanlar, Rumeli T V'yi duyanlar bugün buraya geldiler.
Evet. Evet. Rumeli Televizyonu seyredenler gerçekten çok fazla olduğunu burada gördüm.
Nasıl oldu?
Harika yani burada. Hepsi zaten ben onlara alışkın insanım. Onlara elimden geldiği kadar ne kadar olabilecekse hizmetimi devam ettireceğim. Ve tekrardan tabii ki göçmen sefasına yine onlara istediklerini vereceğiz yani oradan. Allah'ın izniyle tabii ki.
Ee, yeni yayın döneminde birlikte olacağız. Bir de ayın dokuzunda var e, Kirkovo bölgesinin. O gün de orada olacağız.
Evet, yine ayın dokuzunda Bursa'dayız. dokuz Eylül'de Bursa'dayız kısmet olursa. Orada da aynı kalabalıklar. Bugün maşallah yani kalabalık üstüneydi.
Çok kalabalıktı.
Ve orada da yine Bursa'mız bizim biliyorsunuz göçmen şehri. Orada da gene güzel şeyler olacak. Allah razı olsun Aydın Yılmaz Bey bu işi başlattı, böyle devam da ediyor. Güzel şeyler oluyor. Zaten İzmir'de de orada biliyorsun nasıldı.
Beraberdik, çok kalabalıktı.
Burası da harikaydı. Ve e, Bursa'da da çok daha güzel olacağını ben umuyorum. Çok daha güzel olacak. Hep beraber olacağız. Yani gitgide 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 daha çok duyuluyor. Harika ya. Başka ne diyeyim ben size? Yani buradaki bütün gelen tüm herkese çok teşekkür ediyorum ben. Gerçekten de insanımız da bu kadar görüyorsunuz. Ne kadar samimi bizim insanlarımız değil mi? Candan, yürekten. Her şey güzel. Bana, biz seni seyrediyoruz diyorlar. Biz seni izliyoruz Rumeli Televizyonu. Çok güzel bir şey.
Ne güzel.
Anladığım kadarıyla bu bölgede e, Rumeli Televizyonu hakim.
Evet.
Benim gördüğüm kadarıyla yani.
Ee, daha da hakim olacak. Bundan sonra e, adım adım Bulgaristan'ı gezeceğiz.
Evet.
E, karış karış soydaşlarımızın dertlerini, sıkıntılarını, bu tarz şenliklerini paylaşacağız.
E sen de gittiğin yerlerde bir Fahriye Güney ablaların tanıt ya.
Aa, ayıp ediyorsun, tanıtmaz mı?
Başka şeyler tanıtıp durma yani. Biz de tanıt yer gittiğin yerden.
Tamam, olur.
İyi dedim değil mi? Değil mi arkadaşlar?
İyi de.
İyi dedim değil mi izleyici? Sevgili izleyiciler.
O zaman Bulgaristan'dan kucak dolusu selamlar olsun.
Evet, Çakırlı Fotinovo Panayır'ından kucak dolusu selamlar. Bir gün görüşürüz.
Ekim ayında görüşmek üzere.
Eylül ayında, Eylül'ün dokuzunda.
Bursa'da, ondan sonra da canlı yayınlarla Ekim'de.
Canlı yayın arkadaşlar, e, Karadağ'ında olacağım. E, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın sanatçısı olaraktan e, Karadağ'ında olacağım. İki tane yerde konserlerim olacak. Ondan sonra da Rumeli Televizyon'da yine Göçmen Sefası'nın devam.
Devam.
Çok teşekkür ediyoruz abla, sağ olasın. Evet sevgili izleyenler, bizler e, Kirkovo Belediyesi'ne bağlı Çakırlar'daydık ve burada sohbetlerimiz devam ediyor. Fahriye Güney burada e, oldukça fazla seviliyor. Rumeli Televizyonu oldukça fazla izleniyor. Evet, dediğimiz gibi karış karış Bulgaristan'ı gezmeye devam ediyoruz. Evet değerli izleyenler, e, Fotinova Çakırlar'da sohbetimiz devam ediyor. Mümin abimiz yanımızda. Mümin abiyle bizler İzmir'de beraberdik yirmi iki Nisan günü. Bugün e, on sekiz Ağustos, aşağı yukarı üç dört ay olmuş e, görüşmeyeli. Abi nasıl bugün memleketine geldin?
Memlekete geldik. Her şey çok güzel. Öncelikle hoş geldiniz diyelim Rumeli T V olarak sizlere de.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sonradan da bugün Ramazan bayramımızın ilk gün olarak tüm Müslüman alemin Ramazan bayramını kutlar. Enişten dileklerle sağlık, mutluluk içinde. E bizim de başlamış olduğumuz bu geleneksel yöresel buluşmamız üçüncüsü burada şimdi. İlk İstanbul, İzmir, şu anda da Çakırlı'da olmak üzere. Hemşerilerimizle, dostlarımızla uzun yıllardır herkes değişik yerlerde ayrılmış olduğumuz arkadaşlarımızla bugün görüşüyoruz burada. Bayramlaşma fırsatı bulduk. Rumeli T V sayesinde de şu anda yanımızda olmayan tüm eşimize, dostumuza da saygılar, selamlar. Hayırlı bayramlar diliyorum.
dokuzunda da var abi.
Nasipse dokuz Eylül'de de Bursa'da buluşacağız. Orada bekliyoruz Bursa'daki, Türkiye'nin diğer şehrindeki hemşerilerimizi. Bugün buraya gelemeyenleri oraya bekliyoruz. İnşallah orada daha kalabalık olacağız. Herkes birbirine kavuşacak. Eski zamanlardan hasret gidereceğiz. Şimdi Çakırlı'nın bende ayrı bir yeri var. Gençliğimizde bizim hep buralarda geçiyordu. Eşimiz, dostumuz bir Mayıs'lar, dokuz Eylül'lerde hep Çakırlı'da buluşurken bu sene dokuz Eylül'de nasipse Bursa'da buluşacağız. Şu anda burada olmayan arkadaşlarımıza herkese sevgiler, saygılar, iyi bayramlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz Mümin abi, sağ olasın.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Buraya geldiniz. Bu röportajı yaptığınız için, bizi tanıtmak için, Türkiye'de bu iş yaptığınız için biz de teşekkür etmek istiyoruz size.
Başkanım, e, şu anda Kirkovo Belediyesi'ndeyiz ve e, sizler belediye başkanı Sadi Ramadan olarak e, kısa sizleri bir tanıyabilir miyiz? Sadi Ramadan kimdir? Nerede yetişti? Ne zamandan beri belediye başkanlığı yapıyor?
Ben bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Üniversite mezunuyum. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri belediyede çalışıyorum. İki dönem belediye başkan yardımcısı, yardımcılığı yaptım. Şu dönemde de belediye başkanı seçildim.
Ne güzel. E, Kirkova'da, yani Kirkovo bölgesinde diyelim kaç kişi yaşamakta? Bunların ne kadarı Pomak, ne kadarı Türk?
Belediyemizde şu anda yirmi üç bin kişi yaşıyor.
Nüfus var.
Ee, listelere baktığımızda kırk beş bin aslında. Ama bunların e, yirmi iki bini yurt dışında. Çoğunluğu da aşağı yukarı bir yirmi bini şu anda Türkiye'de yaşıyor. Ee, bu yirmi üç bin nüfustan şu anda e, on iki bin civarında Türk yaşıyor, on bir bin de Pomak'ta.
Pomak yaşıyor. Ee, geçim nasıl burada? Genel olarak bir de köylerin sayısı nedir? Size bağlı olan köylerin sayısı nedir?
Şimdi şu an e, belediyemizde yetmiş altı tane köyümüz var. E, mahal, mahallelerle beraber aşağı yukarı bir iki yüz tane köyümüz var diyelim.
Hizmette zorlanıyor musunuz?
Hizmetimiz de çok zordur. Çünkü bölgemiz öyle bir bölge. E, bunlara hizmet etmek çok zor aslında. Ama,
Çünkü sayı çok fazla. iki yüze yakın mahalle, köy.
evet, sayı çok. Ama ne yapalım, biz bu işe alışmışık, idare ediyoruz.
Ne güzel. Halk da memnun ki iki dönemdir sizi seçiyor demek ki.
E, iki, aslında elimizden geleni yapıyoruz. Halk memnun olsun diye halka yakın durmaya çalışıyoruz her daima. Ee, onun için de onlar desteğini bize veriyorlar. E, biz de hizmet etmeye devam et, edeceğiz yani.
İnşallah, inşallah. Başkanım, geçim nasıl burada? Köylerde, merkezde?
Ee, bölgemiz tarım bölgesi aslında. Ee, çoğunluğu vatandaşımızın tütün çalışıyor. Son yıllarda biraz tütünle bir sorunlar var aslında ama genellikle tarım ve hayvancılık. Son yıllarda biraz da bu kerestecilik e, başladı bizim bu bölgelerde. Birkaç tane şirket bu işle uğraşıyor. E, tekstil de var biraz, tekstil ama e, e, çoğunluk tarımla uğraşıyor vatandaşımız.
Ne güzel, ne güzel. Ee, bölgemizde son zamanda belediye olarak yaptığınız yatırımlar, çalışmalar nelerdir? Ee, Avrupa Birliği ile de çalışıyor musunuz?
Şu anda yedi proje bitirmiş durumdayız. Avrupa Birliği'nden kazandığımız projeler. Ee, hala biraz e, son ödemeleri yapmak üzereyiz şir- çalışan şirketlere. yedi projemiz bitti. Şu anda e, yine yatırdık. E, altı proje daha yatırdık. Onları da bekliyoruz. E, önümüzdeki ayda komisyon geçtikten sonra onlara da çalışma başla, başlayabiliriz diye Umutlu duruyorum.
İnşallah, inşallah. E, projelerin içerikleri nelerdir? Nelere e, hizmet edeceksiniz?
Şu anda yat, e, yatırdığımız projeler bunlar yollarla ilgili. E, iki de spor tesisi yapmak düşünüyoruz. E, bizim belediye yollarını tamir için yatırmış bulunuyoruz. E, iki bölgemizde aslında. Onlara hazır projelerimiz vardı. Onları yatırdık. E, İnşallah e, projelerimizi onaylarlar ve önümüzdeki yıl bunları e, tamamen bitirmiş oluruz.
Ne güzel. Belediyede çalışmalar nasıl gidiyor?
Şimdi bir belediyenin çok problemi oluyor aslında. Ee, okullar problemi, yol problemi, su problemi. Ee, bu yıl aslında çok böyle bir uzun sürece kurak gitti. Üç aydır neredeyse e, yağmur yok. E, şu an bugünlerde çok köylerimizde su problemi oluyor. Onlarla ilgileniyoruz şu anda. E, biliyorsunuz yirmi beş yirmi yirmi beş gün sonra okullar da başlıyor.
Evet.
Okulların tamirlerinden uğraşıyoruz şu anda. E, yetiştirmemiz lazım okullara kadar. E, tabii biz e, çocukları da taşıyoruz okullara kadar. Bizde çok okul kapandı. Hmm, son yirmi yılın içinde elli iki tane okuldan şu anda sekiz tane okulumuz kaldı. Ee, onun için bütün bu köylerden bu çocuklar hepsi bu okullara taşınması gerekiyor. Yüzde yetmişi neredeyse çocuklar yol taşınıyor bizde.
Evet, bu hizmetleri de belediye olarak siz yapıyorsunuz.
Evet, biz yapıyoruz belediye olarak.
Ne güzel, ne güzel başkanım. Ee, buralarda önemli kişiler var. Mesela Adaköy'de Nuri Adalı var, e, Süleyman Naimoğlu var. Yani birçok e, ünlü isimler var. Bunlarla ilgili anma programlarınız da oluyor herhalde, belediye olarak yapıyorsunuz. Türkan Çeşme var.
Her yıl, tabii tabii her yıl biz Nuri Adalı'nın mezarlığına varıyoruz. Bu sene gene orada beş Ağustos'ta mezarına vardık, duasını yaptık. Türkan Çeşme'de her yıl törenimiz oluyor orada. Oradaki şehitleri anma töreni. Bu bizim bir görevimiz. Yani bunu da devam ettirmem için mecburuz biz. Geçmişimizi unutmaya, unutmamalıyız. Çünkü geçmişini unutursan geleceğin olmaz senin.
Çok güzel.
Evet e, başkanım, şimdi Rumeli T V e, biz gezdik, sağ olun, destekleriniz çok büyük bizlere. Köylerde yoğun bir izleyici kitlemiz var. E, ulaşamadığınız köylere, hanelere Rumeli T V aracılığıyla ne mesaj vermek istersiniz, nelerinizi, düşüncelerinizi ne aktarmak istersiniz?
Şimdi bütün e, belediyemizde yaşayan arkadaşlara, yani vatandaşlarıma öncelikle bir kere teşekkür etmek istiyorum. Son seçimlerde verdiği destekten dolayı. Umarım onların beklentilerini yere, yerine getireceğiz. Yavaş yavaş bütün problemlerini çözmeye çalışacağız. Buradan yani e, söz vermek istiyorum. Ha, hani e, eskiden belediye başkan yardımcısıyken daha sıkça gezerdik köylere. Şu anda işimiz daha biraz yoğun. Biraz e, vaktimiz olmuyor köyleri gezmek için. Ama onları unutmadım. E, hepsinin problemlerini biliyorum. E, seçim kampanyasında da şu defteri göstermek istiyorum. Bütün problemler bunun içinde her bir köyün. Yani bu defteri ben her hafta açıyorum, bakıyorum ne hangi köyde nasıl problem var diye, bunların da üzerine çalışıyoruz. İnşallah dört yılın içinde bu defterde yazılı olan şeyler hepsi yerine gelir.
İnşallah, inşallah.